İlk düdüğüyle karşılaşma başladı. Yeniden atak Altınordu ceza alanı içerisine girmeden İzzet ve tam çizgi üzerinde faulü veriyor sevgili seyirciler. Ayhan kullandı ve üstten out. Ve kaptırıyor topu. Hakem de ilk yarının bittiğini belirten düdüğü çalıyor. Evet, ilk yarı Atatürk Stadı'nda, İzmir Atatürk Stadı'nda Altınordu 0, Balıkesirspor 0. Evet, ilk yarısı 0-0 biten karşılaşmanın ikinci yarısı hakemin düdüğüyle başladı sevgili seyirciler. Taşıdı pozisyonu İlker daha sola İsmail'e, bir orta, bir kafa vuruşu, top ağlarda. 55. dakikada Balıkesirspor 1-0 mağlup duruma düşüyor ve gerçekten de güzel gol oldu sevgili seyirciler. Sol taraftan bir orta, Timuçin iyi yükseldi, kafa vuruşunda topu ağlara gönderdi.
Altınordu takımının golü 7 numarayla Timuçin.
İzzet aldı. Mehmet vuruşu ve kaleci. Kaleci Murat. Timuçin ıskaladı. Şimdi tehlike. Ayhan'ın, daha doğrusu Metin'in, düzeltiyorum, ceza alanı içerisinde vuruşu ve köşe atışı kullanacak Altınordu. Ordu çıkamadı dedim ama şimdi biraz da tehlikeli bir şekilde Timuçin topla buluşmuş olsaydı şayet tehlike olacaktı. Düştü. Allah'tan da düştü ve kaleci Mustafa da kontrollüydü. Çıktı, topu uzaklaştırdı. Derinlemesine sol tarafta bir tehlike Deniz ve kafa vuruşunda Deniz'in top yandan avuta çıkıyor sevgili seyirciler. Kaldı. Mehmet vuruşu ve kaleci. Kaleci Murat. Kaptan Mehmet ve hakem son düdüğünü çalıyor sevgili seyirciler. Karşılaşma 55. dakikada Timuçin'in attığı golle Altınordu'nun 1-0'lık üstünlüğüyle sona eriyor.
Nasıl buldun Balıkesirspor'u?
Balıkesirspor'u bıraktığımdan çok kötü buldum. Yeni transferler hiç olumlu katkıda bulunmamışlar. Yani böyle transfer olamaz. Bir takımdan 10 kişi satıp da 12 tane yeni transfer olup da hiçbir tanesi işe yaramıyorsa kalecinin dışında, bir tek Mustafa'nın dışında olumlu bir tek o var. Ve takım her geçen dakika çok kötü oynadı. Bir mahalle maçı gibi oynadı. Utanç verici bir şey yani. Ben bir takımın bunca transfer, ara transfer yapıldıktan sonra böylesine kötü bir oyun oynamasına hiç anlam veremiyorum. Ya yapılan transferler yanlış ya iyi çalıştırılmıyor.
Balıkesirspor bana göre geçen hafta Bozüyük maçıyla beraber ligi tamamlamış, yani ligi bitirmiş bir görüntü. Futbolcularda da bu havayı gördük. Yani 90 dakikaya baktığımızda yani bu son 5-6 dakikadaki pozisyonlar dışında pozisyonumuz yok. Yani Halil İbrahim'den başka şut atan futbolcumuz da yok. Yani bizim takım ligi bitirmiş yani. Bugün lig bitti, hadi gidin evinize deseler futbolcular o şeyi bekliyorlar yani.